Komşularını kurtarmaya çalışırken, mahallendeki insanları kurtarmaya çalışırken sesin tonajı biraz yükselebilir. Bazen tartışmaların boyutu haddi aşabilir. Ama burada sen nefsin için yapmıyorsun bu tartışmayı, bu konuşmayı nefsin için yapmıyorsun. Onu kurtarmak, onu o gittiği pis yoldan çekip almak için yapıyorsun. O uyuşturucu bataklığından kurtarmak için yapıyorsun. Kumarhaneye gidiyor, kumar oynuyor. Haftalık maç tahminlerini yapıyor. Bunu yapmaktan kurtarmak, çekip almak için ses tonajını biraz yükseltebilirsin. İslam davetçileri bunu yapar. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. İlmini başkasına bildirmeyen kişi hazineyi gömüp kimseye yardım etmeyen kişiye benzer. Senin o konuda bir ilmin var ve bu adamı o pislikten çekip alabilirsin. O zinadan, o içkiden kurtarabilirsin. Ama yapmıyorsun. Bana ne? Benim çocuğum içmiyor. Ben de içmiyorum. Namazımı da kılıyorum. Mahallemdekiler eşcinsel olsa bana ne? Ateist olsa bana ne? Böyle Müslümanlık var mı? Sen Muhammed Aleyhisselam'dan böyle bir şey görmedin mi? Amcası Ebu Leheb cehennemle müjdelendiği ayet gelinceye kadar kaç defa gitti biliyor musun tebliğe? 50 defa gitti amcasına. Her gittiğinde küfür yedi, hakaret yedi. Her gittiğinde. 50 defa gitti, İslam'a davet etti. Ne zamana kadar? Tebbet suresi gelinceye kadar. Anladı ki artık onun dönüşü yok. Geleceğe dair bilgiyi Allah Teala Tebbet suresinde verdi. Amcam ve karısı ebedi olarak cehennemlik. Bitti. Artık gitmeyi kesti, ayağını kesti. Akrabalık bağı bitti. 50 defa ayağına gitmiş bir insan Muhammed Aleyhisselam. Etrafındaki insanları kurtarabilmek için kendisini parçalamış, paralamış bir insan. Senin peygamberin bu. Sen de bir İslam davetçisi olmak istiyorsan Muhammed Aleyhisselam'a benzeyeceksin ve insanları kurtarabilmek için fedakarlıkta bulunacaksın. Bu fedakarlığı yapman lazım kardeşim. Herkes yemek yiyor. Herkes çalışıyor, herkes kazanıyor. Herkes dinleniyor, herkes tatile çıkıyor. Senin bu insanlardan, bu yoğun kalabalıktan farkını ortaya koyman lazım. Bu nedir? İslam davetçisi olacaksın. Alim olmana, hoca olmana gerek yok. Bildiğin kadarını insanlara aktardın mı sen Allah'ın yeryüzündeki halifesisin demektir. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. İslam davetçisi Allah'ın, peygamberin ve Kur'an'ın yeryüzündeki halifesidir. Halifelik makamı ortada duruyor. Bir talip olman lazım değil mi yani? Bir talip olman lazım değil mi? En basit bir dünyevi bir mesele, bir bekçilik, bir güvenlik görevlisi. Ayda alacağı para 6 bin, 7 bin, 8 bin. Bunun için 20 tane sınava giriyorsun. Allah sana halifeliği veriyor. Benim halifem olmak ister misin? İstiyorum ya Rabbi ama ben yıllarımı ilme veremem. Yıllarını ilme veremezsen ilim meclislerinde bulun. Öğrendiğini etrafındaki insanlara aktar. Sen benim halifemsin. Bu vazifenin peşinde koşman lazım gelmez mi?
İşte bu çok özel bir mesele. Bu yüzden Muhammed Aleyhisselam'a karşı sevgimizin, hürmetimizin, aşkımızın çok fazla olması lazım. O olmasaydı biz şu anda Anadolu insanı yüksek ihtimal Hristiyan olurdu. Çünkü buraya Hristiyanlar hakimdi. Üç tanrı inanışı hakimdi. Muhammed Aleyhisselam'ı biz tanımamış olsaydık, Araplarla diyalogumuz, beraber savaşmamız ve onlar vesilesiyle Müslüman olmamız olmasaydı, Türkler 1000 yıl önce Müslüman oldu. Evveliyatında gök tengri inanışı vardı. Şamanizm ve gök tengri. Yine bir aşkın ilaha inanıyoruz. Putlarımız yok. Tek bir ilaha inanıyoruz ama insan doğru ilah mı? Nasıl ilah? İnsani vasıfları olan bir ilah mı? Oturan, kalkan, gelen giden bir ilah mı? Elleri kolları var mı? Bizim gibi gözü var mı? Nasıl bir ilah inanışı? İşte burada arızalar var. Şamanizm de devreye girdiği için sakıncalı görüşler. Eski Türklerin inanışı buydu. O Araplarla diyaloğu olmasaydı, o Muhammed Aleyhisselam'a sevgisi olmasaydı Türkler Müslüman olmazdı. Müslüman olmasaydım şu gün Hristiyanlar gibi üç tanrıya iman etmiştim. Üç tanrı ne demek? Allah var, karısı da var, oğlu da var. Haşa ve kella. Bunun adı şirktir. Adamı ebedi cehenneme götürmek için kafi bir inanıştır. Ebedi olarak orada kalırsın. İyilik durumun ne olursa olsun.